27 Aralık gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir hafta olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, 27 Aralık'tayız. Artık 2021'i bitirmeye hazırlandığımız bu süreçte aslında enerjiler biraz da bizi 2022'ye doğru hazırlar durumda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bugün güne ayın Terazi burcundaki seyriyle merhaba diyoruz. Ay Terazi burcundayken peki bize nasıl bir enerjiyi beraberinde getiriyordu? Sevmek, sevinmek, biraz empati kurmak, ben demekten çıkıp biraz daha sen demeye, biz demeye odaklı olduğumuz bir enerjiyi çalıştırır aslında ayın Terazi burcundaki seyri. Bununla beraber biraz dengeyi aradığımız bir enerjinin de çalışmasıyla beraber her türlü işimizle ilgili hep yanımızda birisi olsun, biri bize destek versin, bir partnerle işimizi halledelim dediğimiz bir enerjiyi de çalıştırırız aslında. Şimdi günün enerjisi çok güzel. Bugün belki de hani bu haftanın en iyi günlerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Günün genelinde yapacak olduğunuz konuşmalar, görüşmeler, iş ve kariyer hayatınızı ilgilendiren konularda desteklendiğimiz bir enerjiye işaret ederken bütün günün enerjisinde bizimle beraber olacak olan görünüm Merkür-Neptün arasındaki olumlu görünüm. Şimdi bu görünüm aslında sezgilerimizi güvenerek hareket edebilecek olduğumuzu, ideallerimizi gerçekleştirmek adına da bizi destekleyen bir enerji olduğu gibi burada kafamızdaki düşünceleri rahatlıkla canlandırıp o yaratım enerjisini kullanıp hayata geçirebilecek olduğumuzu gösteriyor. İletişimin çok kuvvetli olacak olduğu bir enerjiyle beraber hemen herkese çok rahat anlaşabilecek olduğumuzu, ne düşünüyorsak ya da ne hissediyorsak ve aklımızdan geçiyorsa da bunları çok rahat aktarabilecek olduğumuz bir enerjiyi de anlatıyor. Sorumluluk üstlenmekten çekinmeyen bir enerjiyle beraber yüzeysel konuların biraz ilgimizin dışında olacak olmasından dolayı bizi daha derinlere sürükleyebilecek konulara da meyilli olabileceğiz. Bu arada topluma, insanlığa yararlı olacağını düşündüğümüz durumlar, oluşumlar, konuların içinde olabilecek olduğumuz gibi hayatımızı renklendirecek ve zenginleştirecek, o yaratıcılığımızı da ortaya koymamızı sağlayacak olan etkilerinde çalışacak olduğu bir gün temasına işaret ediyor Merkür-Neptün arasındaki bu olumlu görünüm. Gene burada ruhsal ve spiritüel alanda çalışmalar yapmak, ruhsal ve spiritüel konularla ilgilenmek, eğitim almak, eğitim vermek, seminerlere, atölyelere katılmak gibi bir enerjide çok rahat kullanabilecek olduğumuza işaret ediyor günün göstergesi.
Yüksek sezgi ve geniş hayal gücü olduğu için özellikle yaratıcılık gerektiren iş yapanlarımız adına Merkür Neptün arasındaki bu görünüm destekleyen bir enerjide olacak olduğu gibi bu alanda harekete geçmek isteyenleriniz varsa bugünü çok rahat değerlendirebilirsiniz açıkçası. Meraklı, öğrenmeye açık, okumak, yazmak ve bilgi sahibi olmakla ilgili de güçlü bir enerjinin çalışacak olduğu için birlikte uyumlu ve gerçekten orta noktada buluşarak hareket etmek istediğiniz konular varsa kişilerle beraber çok rahat bunlarla ilgili de akışta kalacak olduğumuzu gösteriyor. Ayın da Mars ve Satürn'le yapacak olduğu olumlu görünümler öğle saati ve sonrasında harekete geçmek istediğimiz konularla ilgili aksiyon alacak olduğumuza işaret ediyor. Özellikle duygularımızı çok rahat ortaya koyabilecek olduğumuz, duygularımız ve düşüncelerimiz arasındaki çelişkiden uzak kalarak bir ilerleme içerisinde olacak olduğumuz bir görünümü de anlatırken irademizi ortaya koymak, liderlik etmek istediğimiz konularda ipleri elimize alıp cesaretle bir ilerleme içerisinde olabilmemizi sağlayacak olan güçlü görünümler de bizimle beraber olacak. Özgüvenimiz yerinde, ne yapmak istediğimizi bilen, kararlı, net, açık ve tutarlı hamleler yapmak isteyenleriniz varsa bugünü çok rahat değerlendirebiliriz açıkçası. Doğru zamanı seçmek ve doğru şekilde hareket halinde olmak adına bizi desteklediği için günün enerjisi bu konularla ilgili çok rahat harekete geçebilecek olduğumuza da işaret ediyor açıkçası. Bununla beraber ayın diğer yani Mars'la yapmış olduğu görünümle beraber Satürn'le yapmış olduğu olumlu görünümde hayatımızda kalıcı işler yapmak ya da var olan işleri kalıcı hale getirmek adına desteklendiğimiz bir enerjiyi anlatırken duygularımız ve düşüncelerimiz arasında dengede kalacak olduğumuzu, iletişim kurma becerilerinin özellikle iş hayatımızda çok daha rahat bir ilerleme, kalıcı adımlar atma, etrafımızda tecrübesine, bilgisine güvendiğimiz kişilerden destekler bulabilme enerjisinin güçlü olacak olduğunu anlatıyor. Ve tabii ki burada bir diplomatik yapı var. Yani orta noktayı bulmak, diplomatik bir yaklaşım içerisinde o hani derler ya nabza göre şerbet vermek, böyle bir enerjide çalıştıracak olduğu için sorumluluklarımızın altından kalkabilme yeteneğimiz ve becerimizle bugün her türlü işimizi hallediyor olacağız. Özellikle iş ve kariyer hayatımıza dair becerilerimizi, yeteneklerimizi sergilemek, ortaya koymak, mali konularla, finans konularıyla ilgili daha kontrollü olarak temkinli adımlar atacak olduğumuz bugün temasında saygınlık kazanmamızı sağlayacak. Özellikle almış olduğumuz sorumluluklarla ilgili görevlerimizi doğru şekilde yerine getirip doğru, rahat ve akışta olduğumuz bir ilerleme içerisinde de olabileceğimizi gösteriyor. Azimin kazanacak olduğu bir gün, Zaten sabırla hareket etmenin getirecek olduğu bütün o durumların farkında olduğumuz bir enerjiyi anlatırken aynı zamanda tecrübelerimizle, bakın geçmişte yapılan hatalardan dersler alıp o tecrübelerle çok rahat bir ilerleme içerisinde olup haftaya bu şekilde başlamanın yaratacak olduğu olumluluklar da bizimle beraber olacak. Özellikle konuşmalarımızda, görüşmelerimizde, yapacak olduğumuz anlaşmalarda sonuç görebilecek olduğumuz sağlam ve kalıcı adımlar atmak, temelleri güçlü oluşturmak, oluşturduğumuz bu temellerin geleceğe dönük, yıkılmadan çok sağlam bir yapıda ilerlemesini sağlayacak olan bir enerjiyi çalıştıracak olduğumuz için günün ikinci yarısında bu tarz aktivitasyonlar içinde olmamızın faydası olacak olduğunu söylüyor. Artık gene spora başlamak isteyenleriniz, yürüyüş yapmak isteyenleriniz olacak olursa da gene günün ikinci yarısında bu spora dair aktivitelerde yer almanızın faydası olacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Yani günün enerjisi çok rahat. Belki de haftanın en iyi günlerinden biri demiş olduğum gibi. O yüzden bugün başlatmak istediğiniz, harekete geçmek istediğiniz konulara dair tabii ki burada ilişkiler dahil değil. Çünkü Venüs Retrosu var, unutmayın. Venüs Retrosu olduğu zamanlarda biz bitişini beklemek zorundayız ama Venüs Retrosu bitmeden Merkür Retrosu başlayacak, onu da söyleyeyim. Ocak ayı biraz retrolarla dolu geçecek gibi görülüyor. Ama en azından bugün sağlam adımlar atmak ve bir şeyleri kalıcı hale getirmek adına değerlendirebilecek olduğumuza dair göz kırpıyor gökyüzü. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Kanala abone olmayı, takipte kalmayı, etrafınızı da kanalıma davet etmeyi ihmal etmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.